Merhaba arkadaşlar. Beni hatırlıyor musunuz? Bir zamanlar fakir ama gururlu bir YouTuber vardı. O YouTuber hala fakir arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu koltuğun montajını ve incelemesini yapacağız. İnceleme derken öyle çok detaylı bir inceleme beklemeyin. Koltuk. Bunu YouTube'da bir sürü videoda izleyebilirsiniz. Sadece diğerlerinden farklı bir iki bir şey söyleyeceğim, o kadar. Dilerseniz montajına başlayalım. Hadi o zaman. İlk olarak ayak çıktı. Şurada üst başlığımız geldi. Kollardan bir tanesi. Diğer kol da burada. Poşetlerini açalım. Koltuğun altı da burada. Şurada bir küçük kargo kutusu daha. Bu kolide başka bir şey kalmadı. Şimdi ilk olarak şu kutuyu açacağım. Bunun içerisinde tekerlekleri var, amortisörü var. Onlarla kuruluma başlayacağız. Bunlar yan kapaklar. Bu koltuğumuzun altında ayarlanabilir, yatmayı vesaire ayarlayan asıl parça. Bunlar tekerler.
Bu alt ayakların şu ortasının kapağı ve amortisör. Burada da satış ve deneyim merkezlerimiz demiş. Broşürleri var. Bunları da ortadan kaldırıyoruz. Şimdi ilk olarak şunun ayaklarını takacağım. Evet, ayaklarına taktık. Şimdi bunun üzerine amortisörünü, amortisörün üzerine de bunu takacağız. Ama önce bunu zemine, şuna monte etmemiz lazım. Şunu kenarıya kaldırıyorum. Paketleme çok güzel. Bu konuda beğendim. Şu vidaları açıyorum. Bu biraz karışık bir kutu açılış videosu oldu. Hatta kutu açılış ve montaj videosu. Ama idare edeceğiz artık. Şu an çok alanım yok. Bir de Pınar bana destek olamıyor. Çünkü evde değil. Tekim.
Hello, darkness, my old friend.
Bütün altındaki vidaları açıyorum. Şunun içine alyanı da koymuşlar. Bütün alyanlarını monte ettik. Şimdi sıra kollar. Kollara gelince hangisi sağ hangisi sol bilmediğim için bu sağ kol. Şimdi ben bunun kollarının ikisini de taktım. Amortisörün üzerine oturtacağım. Şu deliği şuraya oturtacağız. Şimdi sıra geldi koltuğun üst tarafını takmaya.
Şimdi bunun da şu kenarlarında vidaları var. Bunları da açıyoruz. Verebilecek olduğum tek bir tane eksi var şu ana kadar kurulum aşamasında. O da kendilerini yollamış olduğu alyanların uçları çok kötü. Vidalar oturmuyor. Değiştirdim, gördüğünüz gibi kendi alyanım var. Onu kullanıyorum şu an. Hemen yalama oldu yani, öbürünün ucu gitti. İki tarafında montajı bitti. Şimdi kapaklarını takacağım. Ve kapakların şu deliklerin üzerine de kapaklar var. Onları da yerine yerleştirdik mi İşlemimiz tamam arkadaşlar. Şurada bir alyan daha var. Bunun için de zaten alyan anahtarı yollamışlar. Hemen diğer tarafında şöyle açalım. Birinci kapağı taktık. Şimdi ikinci kapağı takıyorum. Şimdi burada yanlış taktım. Bunların yönü varmış. Şu daha iri. Siz bu hataya düşmeyin. Bakın. Bunu hiçbir videoda izlemedim şu ana kadar. Şimdi bu iki kapaktan bir tanesinde şöyle gördüğünüz gibi fazladan çıkıntı var. Görebiliyor musunuz? Bu ayar mekanizmasının olduğu tarafın kapağı. Ben de diyorum niye oturmuyor? Bir terslik var. Böyle havada mı kalacak? Şimdi oldu bak. Şimdi hemen diğerinde.
Gördüğünüz gibi iki tarafta cuks diye oturdu. Şimdi son olarak şu kapakları takacağım. Ama aşağıdaki vida yerlerine de bir kontrol edeyim sıkılıklarını. Tamam. Şimdi keyif zamanı. Hop. Ölüyordum ha. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben montaj sırasında biraz yoruldum ama tek başıma montajını yapabildim. Siz de bunu yapabileceğinizi düşünüyorum. Bunun dışında üç tane notum var benim almış olduğum ve size söylemek istediğim. Birincisi, gelen alyan anahtarları bu fiyattaki bir ürün için bence çok dandikti. Yanınızda mutlaka yedek bir alyan anahtarı seti bulundurun. İkincisi şu koltuk kolları. Bunların yönlerini tayin etmek çok zor. Şu tuşlara bakarak ben tahmin ettim ama edemeyebilirsiniz de. Buna dikkat edin. Keşke bunu xdrive yetkilileri üzerine bir R ya da left right şeklinde yazarak ya da sol sağ yazarak belirtselermiş. Üçüncü ve son söylemek istediğim de şu yan kapaklar. Videoda da fark ettiğiniz üzere ben yanlış taktım ilk başta. Sonra söküp yerlerini değiştirdim. Siz de benimle aynı hatayı yapabilirsiniz. Belki benden daha dikkatlisinizdir, yapmazsınız bilmiyorum ama ben yaptım bu hatayı. Bunun aynı şekilde üzerine yönü tayin edilmesi için yazılabilirdi. Benim söylemek istediğim bu şekilde nacizane yorumlarım var kendilerine. Umarım video izlerken beğenmişsinizdir. Beni sosyal medya hesabımdan ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Kanalıma destek vermek için abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.